Al. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Hadi iyisin. Düştün yine dört ayak üzerine.
Ne demek o ya? Ölüyorduk neredeyse.
Hı hı.
Nimet, markete gidin bugün. Evde bir şey kalmamış.
Olur Nadide Hanım.
Kolay gelsin.
Aa, niye kalktın oğlum?
İyileştim artık Nadide teyze. Kurstan da geri kalmayayım dedim. Yardım edeyim ben size.
Hmm, bırak oğlum, kızlar halleder.
Mahkeme bugün değil mi?
İkide.
Sen de gidecek misin?
Gideceğim baba. Avukat gelsen iyi olur dedi. Füsun gelmeyecek ama.
Ali Kemal, evladım bak.
Bir daha düşün deme baba. Düşünecek bir şey kalmadı.
İyi. Başını taşlara vuracaksın sonra. Taşlara. Ne yaptım ben diyeceksin.
Ben başımı vuracak kadar vurdum baba. Yeter artık.
Hala acıyor mu dayı?
Yok prenses, geçti artık.
Polisler yakalayacak mı onları?
Yakalayacak tabii.
Oo, kahvaltı hazır.
Günaydın Ahu abla.
Günaydın.
Günaydın.
Güzellerim benim.
Bugün fındıklı kek yapacak mıyız?
Yapacağız tabii. Bir okula gidin gelin.
Aferin, aferin.
İyi anlaşıyorsun kızlarla vallahi.
Ahu kuzum, seni bugün ben götüreyim he.
Ben götürürdüm baba.
Lüzum yok. Sen işine bak.
Tamam, ben çantamı alayım o zaman.
Hadi bakalım o zaman.
Burhan Bey, bebekten bir haber yok mu hala?
Yok. Onur Bey şoförün babasıyla irtibat halinde. Adamcağız iki gözü iki çeşme her yerde arıyormuş. Ama bir şey çıkmamış.
Ne yapacağız peki? Polise haber verelim artık. Kurban olayım.
Polis ne yapsın Nadide Hanım? Nüfusta çocuğun babası kim? Polis çocuğu alıp da bize mi verecek zannediyorsun?
O da doğru. Vah vah vah. Bebeği hasta etmeseler bari.
Of of. Bizi ne hallere düşürdüğünü görüyorsun değil mi Ali Kemal? Övün, övün şu halimizle.
Ben hazırım Burhan dayı.
İyi. Hadi o zaman.
Hayırlı işler Burhan Bey.
Kal sağlıcakla.
Ali Kemal beni haberdar et oğlum.
Ararım anne, tamam.
Ali Kemal? Nereden çıktın sen?
İyi haberi kendim vereyim dedim.
Nasıl yani? Bitti mi?
Bir celsede. Boşandım artık.
İyi. Hayırlısı olsun.
Eve mi gidiyordun?
Ne bileyim. Ne yapabilirim ki başka?
Sinemaya gidelim mi?
Olur.
Hadi o zaman.
Hava çok soğuk. Üşüdüm.
Ellerinde buz olmuş.